Bilgi Ağı kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle e-Devlet üzerinden gözlük hakkı sorgulamayı göstereceğim. Bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu tür içeriklerden haberdar olmak için çan butonuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk olarak hepinizin bildiği üzere e-Devlet sistemine giriş yapıyorsunuz. Telefondan da olabilir, aramadan da olabilir. Yani TC'nizi ve şifrenizi yapıp giriş yaptıktan sonra buradaki arama motoruna şöyle gözlük yazdığınızda gözlük hakkı dediğinizde zaten sistem size otomatik olarak çıkarıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu Medula Optik Cam ve Çerçeve Bilgisi Sorgulama diyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu hizmet ile SGK güvencesine sahip kişiler aldıkları gözlük, çerçeve ve cam haklarının olup olmadığını takip edebiliyor. Şimdi bende yakın, uzak, sağ, sol cam bilgisi bulunmakta. Bunlardan da şöyle baktığımızda çerçeve, cam, yine devlet size buradan yardım sağlıyor. Peki diyeceksiniz ki kaç para yardım sağlıyor? Burada size bunları göstermek için de bir araştırma var. Bunu da sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi baktığımızda buradan şöyle bir bakalım. Ne diyor? Devlet gözlük için 2021 yılında 37 TL katkı payı veriyor. Şu an 2022 yılına gireceğiz zaten. 2022 yılında da bu fiyat muhtemelen artacaktır. Yani şuradan bak şöyle bir bakalım. Uzak çerçeveli gözlük bedeli 37,80, yakın çerçeveli gözlük bedeli 37,80. Eğer gözlük çerçevesi telli üretim seçilirse gözlük bedeli 43 TL olarak belirlenir diyor. Yani herhangi bir göz sorunu yaşayan hasta 3 yılda bir gözlük alma hakkı bulunmakta. Yakın, uzak ve diğer bir hipermetrop da, astigmat vesaire bunlar da bulunuyor arkadaşlar. Varsa 37, 37 yine 43 topladığınızda devlet size 100 lira 150 TL aralığında bir gözlük yardımı sağlıyor diyebiliriz. Bunun şartları da bulunmakta tabi. Burada yazıyor zaten. Sigortalı olmanız gerekiyor. Devlet ya da özel hastaneden muayene olmanız gerekiyor. Başka bir ihtimal de yok zaten. Göz rahatsızlığınız varsa mutlaka size gözlük reçetesi yazılmalı. Doktorun size yazdığı reçeteyle SGK ile anlaşmalı gözlükçülere gitmeniz gerekmekte arkadaşlar. Her gözlük camı ve çerçevesi için katkı payı alabiliyorsunuz. Tabi buradaki belirtilen haklar çerçevesi içerisinde. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bu tür içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.